O mektup gelince dağıldım. Herkesten, her şeyden şüphe etmeye başladım.
İnanmıyorum. Benden mi şüphe ettin? Yazıklar olsun.
Efendim.
İyi akşamlar, nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyorum.
Rahatsız mı ettim?
Yo, söyle.
Sizin için endişeleniyorum. Yalnız mısınız?
Evet.
Çok üzülüyorum.
Geçecek, atlatacağım.
Hayatınızı alt üst etti. Bunu Oğuz'un yanına bırakmayacaksınız herhalde.
İkisi de çok ağır ödeyecekler.
Yardıma ihtiyacınız olursa her zamanki gibi yanınızdayım.
Teşekkür ederim. Benim gözlerimi açtın. Sana çok şey borçluyum Ferhunde. Borçlu kalmayı da sevmem bilirsin.
Ne kadar bonkör olduğunuzu da biliyorum.
Bundan sonra hep arkandayım.
Teşekkürler.
Asıl ben sana teşekkür ederim.
Görüşürüz o zaman. Şimdilik iyi akşamlar.
Sana da.
Nasıl oldu? Şevket, vallahi benim bir suçum yok. Tamam haklısın, düşüncesizlik ettim.
Yaman söylediği yalanı da yutmadım. Necla'dan öğrendin değil mi? İnat mı yapıyorsun Ferhunde? Niye hala görüşüyorsun onunla? Kaç kere kavga ettik bu yüzden. Niye hala akıllanmıyorsun?
Bağırma hayatım. Söz, bir daha görüşmeyeceğim. Söz dedim.
Anneme bakayım. Anne? Niye söylemiyorsun sofra kuruyoruz diye? Oturun siz, ben yaparım.
Sağ ol, bitti bile.
Özür dilerim. Şevket'e de söyledim. Leyla'nın böyle tepki vereceğini tahmin etmedim hiç. Laf taşımak değildi yaptığım. Yani maksadım o değildi. Ama haklısınız. Ya düşüncesizlik ettim. Ben tekrar tekrar özür dilerim. Bundan sonra daha dikkatli olacağım. Söz veriyorum. Teşekkür ederim.
Şevket, hadi oğlum. Hadi sen de otur hayatım.
Nehir Hanımlar döndüler mi acaba?
Onlar bu gece Adapazarı'nda kalacaklarmış. Dayanamadım, aradım ben. Çok ısrar etmişler kalın diye. Onlar da sağ olsunlar kırmamışlar.
Fikret'le konuştun mu? İyi mi acaba?
Keyfi yerindeymiş. Yani Nehir öyle dedi.
Fikret ablama ne zaman gideceğiz abi?
Dur bakalım, ayarlayacağım.
Ne zaman ayarlayacaksın?
Ağrın var mı Mehmet?
Yok.
İyi.
Hediyeler aldı onların ağrısını sızısını. Ne biçim gülme bu? Tövbe tövbe. Hiç yakışıyor mu?
Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da baba. İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Allah rahmet eylesin. Çok kibar adamdı.
Kahveciyi oğlu zannetmiştin değil mi?
Ay sus sus. Hiç açma.
Sormayı unuttum. Kahveci Ahmet Bey nasıl?
Fikret.
Deniz? Niye yalnız oturuyorsun kızım? Çıksana bahçeye.
Evi istila ettiler. Ne yapsın çocuk?
Seni ilk defa bu kadar mutlu görüyorum.
Nehir abla bir alem.
Keşke hep böyle gülsen.
Çay koyacağım, içer misin?
İçerim. Sağ ol.
Ferhunde, tuzluğu uzat.
Belki bahçeye gelirsiniz diye sormuştum.
Götür götür. Bahçeye götür. Hadi Deniz kalk. Gel baş köşeye kurulup içelim çayımızı. Gel kız gel.